Fakir katili tarafından öldürülmeden önceki günü sabahına mutlu bir şekilde kuru fasulyesini yemek için uyanmıştı. Evet, biraz midesi ama onu çok severdim.
Oh ya arkadaşlar, gün doğar doğmaz kuru fasulye yemeden kendime gelemiyorum. Ama arkadaşlar soframda ekmek kalmamış. Bir gidip hemen koşalım şuradaki fırından bir ekmek alıp gelelim arkadaşlar. Şunu da hemen bu masamıza koyalım. Hop koyduk, şimdi koş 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 koş. Kolay gelsin ustam. Ekmekler çıktı mı?
Çıktı çıktı, taze taze, arka tarafta mis gibi.
Hop alışverişimizi bitirdik. Şimdi bir de arkadaşlar et alalım evimize. Kasap.
Buyur.
Sana attım paketin içine en güzel, en taze etini koymanı istiyorum.
Olur olur olur. Al bakalım.
Hop arkadaş şimdi aldık, ödememizi yapalım. Hemen şöyle 50 liramızı verdik. Size de ödememizi yapalım. Alışveriş yaptık. Hop tamamdır. Hadi gidelim bakalım.
Allah rızası için 1 lira.
Aa, ne 1 lirası ya? Senin ihtiyacın var. Dur bakalım marketten artan paralarımı sana vereyim şöyle. Hop tamamdır. Haydi bakalım. Ay benim de arkadaşlar çok fazla param kalmadı. Ama neyse ihtiyacı vardı. İyi oldu arkadaşlar. Evet şimdi bakalım aldıklarımızı bir kontrol edelim. <gasps> Ana bu ne? Arkadaşlar çürük ekmek satmış bize. Bir de o kadar 100 lira verdik ya. Kazıklandık. <gasps> Göreceksin sen, göreceksin. Dur bakayım bari etimiz iyi çıksın, etimizi yiyelim. Ha? Bu ne? Ana! Kesik kulak koymuş sadece. En iyi etim bu mu? Allah! Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem kasap hem marketçi bizi deliler gibi kazıklamış ya. Hemen şöyle çık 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 aç kapıyı. Allah'ımın kazıkçıları. Şu dilenci gibi dilenseniz alnınızın teriyle en azından helal iş yapsanız ne olurdu be? He? Ha? Ne diyor?
Ay ay, bugün işler durgun ya. Bir tane enayi geldi 15 lira verdi bana. <laughs> Ama bilmiyor ki demircinin arka tarafı da süper son model lüks arabamla gelip burada dilendiğimi.
Ne? Ama bunlardan intikam alacağım. Bu ne ya? Arkadaşlar gelen geçen beni dolandırmış, kazıklamış ya. Arkadaşlar hepsini trolleyeceğim. Hepsini trolleyeceğim.
Anam hediye gelmiş. Kim göndermiş? Fakirden hediye mi? <laughs> Enayiyi nasıl kandırdım, bütün bayatlı ekmekleri ona verdiydim. Açalım bakalım, bir de üstüne hediye alıyorum. <laughs> Bugün şanslı günü. Aç bakalım şunu. Anam bu da ne? Fareler! Hayır! Her şeyi yiyorlar. Çıkın fakir. Seni öldüreceğim fakir.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Bütün fareler oradaki taze ekmekleri, bana vermediği taze yiyeceklerin hepsini yiyor. <laughs> Sıra kasapta, hala şaşkın şaşkın bakıyor. Başına geleceklerden habersiz.
Ne bu tantana ya? Ulan bu ne be? Kocaman hediye çıktı. <laughs> Kimden geliyor bu? Fakir mi? <laughs> Kulağı beğendi herhalde. <laughs> Acaba et diye kulağı mı yedi yoksa bu? Yer mi yer, fakire güven olmaz. Neyse açalım bakalım neymiş bu. Ulan bu ne be? Karınca mı? Karıncalar etlerimi çok sever. Abi bunlar uçan karınca bir de. Hayır, etlerimi götürmeyin, durun. Durun, durun, götürmeyin etlerimi. Ben onları satacaktım. Hayır, götürmeyin karıncalar. Fakir, seni gördüğüm yerde işini bitireceğim.
<laughs> İşte böyle olur, işte böyle olur. Arkadaşlar bakın karıncalar etleri mahvediyor, bak götürüyor, yuvalarına götürüyorlar arkadaşlar. Bana vermediği taze etleri gördüğünüz gibi karıncalar hapır hapır yiyecekler arkadaşlar. Sıra bunda. Bunun için arkadaşlar daha zaman var. Çünkü benim arabasına ne yaptığımı bilmiyor arkadaşlar. İşçi köylü, sana yardım için şuradaki işçi makineni alabilir miyim?
Bedava yardım edeceksin.
Aynen bedava yardım edeceğim.
İyi o zaman al bakalım.
Hop şunu alacağım. Haydi bakalım arkadaşlar, mecburen bunu yapmak zorundaydık. Çünkü şöyle hızlıca, Allah bunu sürmesi ne kadar zormuş ya. Şimdi dilencinin demircinin arkasındaki arabasını birazcık mahvetti. Allah Allah, bu ne oluyor abo?
Hop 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 hop, ne yapıyorsun lan oradaki? Fakir mi? Fakir evimi mahvetti. Gel buraya, kaçamazsın benden. Gel buraya, kaçma.
Ya tamam tamam tamam. Ha işte burada. <gasps> Son model gerçekten arabaymış. Bekle arkadaşlar, şimdi dilencinin arabasına bir bakın ne yapacağım. Hop şöyle ezelim. Arkadaşlar arabasından sadece üst kısmı kalmış. <laughs> Bekleyin, şimdi arabasını görmesi gerek ya, şunu koyalım. Aha işte bu.
Fakir iş makinemi alıp kaçtı. Onu bir bulursam var ya.
Bizim mesai bitti. Hadi bakalım villama gideyim de güzel mışıl mışıl bir uyuyayım. Haydi bakalım. Yatmadan önce süt banyosu da iyi gel. Aa, bu ne? Sönmeden lüks arabama ne olmuş? Taksidi bitmediydi onun da.
Aa, şurada bir not var. Ne yazıyor? Fakirden bir hediye mi? Fakir! Sen bittin.
Oh bugün arkadaşlar yatağıma mışıl mışıl huzurla girebilirim. Çünkü herkesten intikamımı aldım. Şimdi mışıl mışıl uyuma zamanı. Yana girelim.
Hadi açıl, açıl. İşte girdi. Şimdi görürsün sen.
Ne oluyor be? Kapımı zorla. Yok ya, kuştur. Bu et kokusu ne ya? Evin içi çok kötü et kokuyor. Neyse sabah ilgilenirim arkadaşlar.
İşte buradasın.
Ah, sen kimsin?
<laughs> Al bakalım şunu.
Aa!
Allah Allah, bu fakir nerede kaldı ya? Buluşacaktık. Kapısı niye açık ya? Allah'ımın şaşkını kapıyı açık unutmuş. <laughs> Neyse çıkalım fakir. Uykucu fakir. Hadi fakir. Sizler yaptınız biliyorum. Dipper kardeşimi gömecek miyiz şimdi?
Dur dur, sakin ol, sakin ol. Ölülerin efendisiyle bir anlaşma yapacağım.
Ne anlaşması? Ne anlaşması, kardeşim gitti.
Canım ciğerim gitti.
Bekle, sakin ol, sakin ol. Vuelera porta carpe portus avies avivors avires. Ölüler efendisi, duy sesimi. Gel bu dünyaya, yapalım şu anlaşmayı. Bu ölünün katilini sana, sen de bize bu ölüyü ver.
Ne oluyor ya?
Beni kim rahatsız ediyor?
Bu ne? Dipper.
Sessiz ol Enes, hemen her şeyi halledeceğim ben. Sen sadece izle. Ölüler efendisi, bir anlaşma yapmak istiyorum.
Ne anlaşması bakalım?
Bu mezardaki fakirin ruhu ve bedenini geri getirme karşılığında bu ölünün katilini sana vereceğiz. Biliyorum ki sen de bir katil tarafından katledilerek diğer dünyaya gönderildin. Bu durumlara yardım ettiğini biliyorum. Kitapta öyle yazıyordu.
Evet, tam üstüne bastın. Sinsi bir katil arkamdan bıçakladı ve beni diğer dünyaya gönderdi. Ve ona olan nefretim beni bu hale getirdi. Şimdi söyle bakalım, hangisi bu ölünün katili?
Enes, şimdi senin sıran. Hangisi gerçek katil?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangisi gerçek katil? Eğer yanlış olanı söylersek ne olur?
İkisi de sonsuza kadar ölü olarak kalır. Bir daha yüzünü göremezsiniz.
Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Hepsinin fakiri öldürmek için bir nedeni var. Teker teker araştırdım. Buradaki köylünün dükkanını fareler bastırmış.
Hepsini yediler, hepsini. <laughs> Ben öldürmedim ama keşke ben öldürseydim.
Buradaki köylünün ise arkadaşlar karıncalar bastırmış dükkanını.
Bütün etlerimi yediler. Bütün etlerimi, hepsini götürdüler karıncalar. Hepsinin nedeni fakir. Ama ben fakiri öldürmedim.
Buradaki işçi köylünün ise arkadaşlar işçi makinesini alıp kaçmıştı fakir.
İş makinesini kaçırdığından beri bulamıyorum. Patronum da beni işten kovdu. <laughs> İyi ki de öldü gitti.
Ondan intikam alacaktım yoksa ben. Buradaki demircinin ise arkadaşlar evini yıkmış.
O iş makinesiyle bütün evimi yaktı geçti. Ama ben öldürmedim.
Buradaki dilenci köylünün ise arkadaşlar son model arabasını yakmış, yıkmış, yok etmiş.
Arabam! Arabam!
Ondan nefret ediyorum. <laughs> Ama ben öldürmedim ama iyi ki öldü.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Arkadaşlar fırıncı diyorsanız yorumlara 1, kasap diyorsanız yorumlara 2, işçi diyorsanız yorumlara 3, demirci diyorsanız yorumlara 4, dilenci diyorsanız arkadaşlar yorumlara 5 yazın. Hangisi katil, hangisi katil? Göreceksiniz.
Hadi daha fazla bekleyemem.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Ne? Ölmeden önce et kokusu mu dedi? Ve bu arada tek et kokusu kasaptan gelebilir.
Yalan söylüyorlar, yalan!
Sus be, örümcek ailesine yalancı diyemezsin.
Duydun. Öldüren kasap mı?
O halde gel bakalım buraya. Hayır! Yanıyorum! Aha! Doğru. Ne oluyor?
Aha arkadaşlar bir şeyler oluyor. Vallahi abo. Ne oluyor Dipper?
Oradaki cam buraya geliyor.
Aha Allah.
Ne oluyor be? Ah, çocuklar!
Allah fakir. Ha? Ana.
Ah! Ana oğlum! Nasıl oldu be? Kasap! Ah, doğruyu buldunuz.
Aynen fakir örümcek ailesi. Doğru katili söyledi.
Ay dedim ama o et kokusundan dolayı.
Buradaki görevim bitti. Adalet sağlandı.
Ana!
Fakir, fakir ölüm prensi seni tekrardan hayata getirdi.
Ay çok iyi. Ana arkadaşlar bir daha öyle şakalar yapmayacağız be. Ama onlar da beni sinirlendirmişti. Canım arkadaşlarım beni kurtardı. İyi ki varsınız. En çok da siz iyi ki varsınız arkadaşlar. Örümcek ailesi olmasaydı, siz olmasaydınız hayata dönemezdim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Ekrandaki videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ekranda isimler var. Bunlar da örümcek ailemize abone olan dostlarım isimleri. Siz de abone olarak isminizi çıkarabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.